Çok spontane bir şekilde açtım bu kamerayı. O yüzden görüntümle ilgili de hani çok bir fikrim yok. Umarım yine de iyi görünüyorumdur diyeyim. Şimdi neden böyle spontane bir video çekiyorum? Çünkü birinci spontane <laughs> olmaya ihtiyacım var. Hayat çok kontrollü bir yerden yaşama eğilimim var. Ve kontrolü bir noktada elden bırakabilecek kapasiteye ya da cesarete ne derseniz sahip olma fikri hoşuma giden bir fikir. İhtiyacım olan da bir şey. Bir yanıyla bu. İkincisi de son dönemlerde ciddi bir duygusal yükün altında gibi hissediyorum kendimi. Yani son günlerim en azından böyle geçiyor. Bu sadece bugünlerin getirdiği bir şey değil ama bugünlere taşınmış hesaplaşmalar olabilir kendi içimde olan. Anlamlandırmaya çalıştığım şeyler olabilir. Mertoş'um bir dur anneciğim. Bu böyle çok da editli bir video yapmayı düşünmüyorum. O yüzden işte çok doğal olacağız. Neyse. Yani böyle günlerin bugünlere gelen ve benim çözemediğim, anlamlandırmaya çalıştığım her şey bir anda gün yüzüne çıkmaya başladı. Öyle bir noktadayım. Biraz yoruluyorum o sebeple. Bu yorgunluk hali de tabii ki neyden geliyor? Yani bu hislerle sadece kalmak ve onları yaşamak benim marifetim olmadığı için bir noktada ben sürekli istemeye istemeye artık bunları analiz ediyorum. Çünkü analiz etmek de bir tür kontrol etme biçimi yani. Bunu şundan hissettim ve de yani sadece hissetmiyorsun. Sürekli neyi neden hissettiğini analiz ederek onu bağlamından kopartıyorsun. Neyse, bu analiz halinin de önüne geçmeye çalışarak ama analizi de durdurmayarak, ya kendi içimde savaşın iki cephe arasında böyle ateş hattında <laughs> kalmış gibi hissediyorum. Ve tabii ki o ateş hattı da aslında her şeyin çok net göründüğü, iki cepheyi de çok net gördüğüm, ya çok tekinsiz bir yer ama çok da fazla şey öğreten bir yer. Şimdi o ateş hattından iki cepheye de baktım. <laughs> Yani bugünlerde, son günlerde, son birkaç gündür. Oradan kendime de baktım. Oradan insanlara da baktım. Çevremdeki insanlara, hayatımdaki insanlara, daha önce hayatımda olup şu an hayatımda olmayan insanlara. Oradan bir baktım. Hangi cephede oldukları, neye karşılık geldiklerini çok bilemesem de beni buraya oturtan bir şey oldu. O da şu: ben tüm o insanların birbirinden farklı, birbiriyle hiçbir kesişim noktası olmayan insanların sevdiği insan olmuşum ben.
Böyle yapacağımı zannediyorsunuz değil mi? Herkes beni sever yani. Herkesin sevdiği insan olmak dünyadaki en boktan şey. Herkesin sevdiği insan olup kimseye rahatsızlık vermemek dünyadaki gerçekten kendinize yapabileceğiniz en kötü şey. Herkes İrem'i sever, herkes İrem'e bayılır. Kimsenin İrem'le bir alıp veremediği yoktur. İrem mükemmel bir dinleyicidir. İnsanları çok iyi anlar. Ya İrem gerçekten olması gereken bir arkadaştır. Kulağa çok güzel geliyor. Sizin dışınızdaki <laughs> herkes için de mükemmel bir deneyim. Ben gerçekten mükemmel bir deneyim sunarım insanlara böyle tüm <laughs> varlığımla. Ama kendime azap olarak dönen bir deneyim. O yüzden herkesin sevdiği insan olmanın olmaması gereken bir şey olduğunu fark ettim ve bunun hakkında konuşacağım. Kendimi çok açık ettim. Çok böyle net olarak, bunu bir konsept olarak değil, benle ilgili bir şey olarak konuşuyorum. Bilmiyorum, bu da çok tekinsiz bir şey ama bunun üstüne düşünmeyeceğim. Yani şu an bunu yapıyorum ve bunu yapmak istediğim için yapıyorum. Ya kontrol etmek istemiyorum. Hani en başta söylediğim şeyler. Kimindi ya? Virginia Woolf'un diyeceğim ama çok yanlış da olabilir. Bakacağım bir alıntıya ya da sadece öyle internette okuduğum bir söz de olabilir ama işte ne hoş bir sedası vardır dünyadan böyle minik adımlarla geçenlerin gibi bir söz. Bu sözdeki minik adımları atan insan olduğumu hissediyorum ve bu insanların bazı özellikleri var. Ve bu insanlar kırılmaya çok teşne insanlar. Bu insanları çok kolay kırarsınız ama yüzlerindeki gülümseme, size olan sabırları, size gösterdikleri anlayış hiç böyle şey olmaz yani. Tamam derler, devam ederler gibi. Ha, bu insan olmamak lazım. Ben artık bu insan olmayacağım, <laughs> çevreme söylüyorum. Ay, galiba deliriyorum dostlar. Yani şöyle, bu insan olmamak lazım. Neden bu insan olmamak lazım diyorum. Birincisi, herkes sizi seviyorsa aslında sizin çok da sevilecek bir şeyiniz yoktur gibi. Yani nasıl diyeyim? Şimdi herkesin sevdiği şeyleri düşünelim. Böyle bir şey bulabilir miyiz mesela? Mesela herkes bir noktada makarna sever yani. Sosunu değiştirir, bir şey yapar ama makarna sever. Makarna böyle herkesin evinde bulunur.
Ulaşımı görece diğer şeylere göre daha kolaydır. Size doygunluk da sağlar, hızlı da pişer. Hani sade de yersin, sosla da süslersin, yoğurt da koyarsın üstüne. Herkes bir şekilde abi makarnayı sever, tamam mı? Ama o kadar yumuşak ve köşesiz bir şeydir ki makarna. Herhangi bir yere ait değildir. Herkesin o ulaştığı ve sevdiği o şeydir yani. Ama kimse ona kıymet vermez. Böyle sevilmekten bahsediyorum. Kıymet verilmeden, değer verilmeden, bir sınır çizmeden insanlara seviliyorsanız aslında çok da sevdikleri şey siz değil, sizin yarattığınız konfor oluyor. Çünkü onlara karın ağrısı vermiyorsunuz bir noktada. Ne kadar çok sınır, ne kadar çok köşe olursa aslında böyle o sadece bir çamur olan siz, yani bir çamur kütlesi olan siz yavaş yavaş böyle şekil alıyorsunuz. Bir şeye dönüşüyorsunuz. Belki daha sabit bir şeye. Ama biçimi, formu olan, anlaşılan ve o biçime, o forma bazı şeylerin uyabildiği, bazı şeylerin uyamadığı görülen bir şey oluyorsunuz. O olmak daha önemli. Keskin sınırlarınızın olması, bazı çizgilerinizin olması çok önemli. Bu arada bunlar var bende. Ben sadece insanlara bunu ifade etmekten çekinip onların konforunu daha çok gözettiğim bir yerdeydim. Artık o yerde değilim, üzgünüm. Neyse işte yani sizin kendi sınırınıza ve köşenize çarpan biri için o köşeyi yontmak kadar saçma bir şey yok abi. O yontuyor mu herhangi bir köşesini? Millet çarptığında acımasın diye siz köşesiz bir şeye dönüşmüşsünüz yani böyle yumuşak, yassı bir formda böyle yaşanır mı hayat ya? Ve böyle olduğunda işte makarna oluyorsunuz. Yani böyle olunca işte hani sadece <laughs> gece 2'de hani açlıkla belki pişirilen makarna oluyorsunuz. Yani kimse sizi böyle şey o yediği fine dining kadar arzulamıyor. Hani böyle acil durum butonu gibi bir şey oluyorsunuz yani. Kimse sizin o füzyon lezzetinizi başkalarına anlatmıyor. Kimse sizin lezzetinizi başka bir yerde bulamadığını anlatmıyor. Siz bir makarnasınız ve her evde bir şekilde bulunursunuz ve bir makarnanın diğerinden çok da büyük bir farkı yoktur yani. O yüzden burada makarna olmayı <laughs> bırakıyoruz. Bu arada ben makarnayı çok severim. Hakkını vere vere seveceğim bundan <laughs> sonra.
Böyle. Şimdi benim tabii ki bütün bu düşünce ve farkındalıkların yarattığı çok ciddi bir duygu durumu vardı dediğim gibi birkaç gündür. İncirin de bu aralar domates çalma huyu var. Abi evden çeri domates topluyorum. Bak şimdi almış getirmiş bana çeri domatesi. Domatesim bende. Gel buraya. Domates istiyorsan al ama ya evi çok kirletiyorsun. Neyse bu videodan sonra zaten ev temizleyeceğim. O yüzden biraz daha domatesle oynayabilir sanırım. Sınırımı çektim. Evi temizleyene kadar domatesle oynayabilirsin İncir Hanım. Dediğim şu ki bu günlerin getirdiği bu duygusal yük. Böyle kendi içime dönüp kendi içimde her alanı didik didik edip neyin ne olduğunu anlayıp aklımın yetmediğini de kalbimi yettirmeye çalışıp olayları böyle bir şekilde deneyimlemeye, yaşamaya ve varlığımla ilişkisini yeniden yeniden kurmaya başladım. Bu söylediğim şey benim çok yeni fark ettiğim bir şey değil kendimle ilgili. Ama çok yeni idrak ettiğim bir şey diyeyim. Hayatımda bunun neye denk geldiğini, bana neler yaptığını ya da yaptırdığını ve bazı noktalarda nasıl haksızlıklara uğradığımı şu an fark ediyorum. Ve biliyorum ki beni takip eden hisli, güzel insanlar var. İlla o dünyadan sessiz adımlarla geçen insan olmak zorunda değilsiniz. Köşeleriniz olsun ya. Bazıları da uymasın yani size. Ama bazıları için de o hiç unutamadığı form, biçim, deneyim olun. Yani makarna olmuyoruz işin özü. Gerçekten şefin özel spesiyeli oluyoruz bundan sonra. Hadi bakalım. Neyse, mizah benim için zaten böyle bir savunma mekanizmasıdır. Daha severim de böyle dertli anlarımda mizah yapmayı. Şu an çok dertli değilim. Sadece birazcık anladığım, fark ettiğim, hissettiğim şeylerin etkisindeyim. Ama yine de çok mutluyum. İncirden ikinci domates geldi şu an. Neyse. Anladığım, fark ettiğim, idrak ettiğim şeyleri sizlerle paylaşabildiğim için de ayrıca mutluyum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bu video bu kadar. Bu kadar iç döktüm size. Şimdi yerden domates toplayacağım. Çünkü kızım çeri domatesleri çalıp oynuyor. Bye bye.